Sana olan bu sevdama bulamadın bir bahane. Gideceksen yollar açık, ne istiyorsun daha ne? Şimdi dinle be şerefsiz, sanma ki ölürüm sensiz. Bu yürekten senin gibi sildim kaç tane gereksiz. Şimdi dinle be şerefsiz, sanma ki ölürüm sensiz. Bu yürekten senin gibi sildim kaç tane gereksiz. Anlamadım nedir derdin, sevdamı yoluna serdim. En güzel yıllarım verdim, ne istiyorsun daha ne? Şimdi dinle şerefsiz, sanma ki ölürüm sensiz. Bu yürekten senin gibi sildim kaç tane gereksiz. Şimdi dinle şerefsiz, sanma ki ölürüm sensiz. Bu yürekten senin gibi sildim kaç tane gereksiz. Dur demem ki gideceksen, ömrümü mahvedeceksen, bir kalemde sileceksen, ne istiyorsun daha ne? Şimdi dinle şerefsiz, sanma ki ölürüm sensiz. Bu yürekten senin gibi sildim kaç tane gereksiz. Şimdi dinle şerefsiz, sanma ki ölürüm sensiz. Bu yürekten senin gibi sildim kaç tane gereksiz.